En büyük zenginlik birbirimize olan bağlılığımızdır diye düşünüyorum. Tokat bunun için bulunmaz bir iklim, bulunmaz bir lokasyon. Burası hep söylediğimiz gibi kardeşlik ve hoşgörü şehri. Biz burada kardeşçe ve hoşgörülü bir şekilde yaşamaya devam ediyoruz. Her türlü dinden, inançtan, mezhepten, görüşten ne olursa olsun aynı devlet anlayışıyla kucaklamaya devam ediyoruz. Bu aslında Türkiye'nin en güzel örneklerini barındırdığı, şimdi de icrasını sergilediğiniz bu güzel ibadetin, inancın, hoşgörünün inşallah dünyanın her yerine yayılmasını temenni ediyorum. Cemevi açılışının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sizleri çok seviyorum, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun diliyorum.